Bir Aralık ayında Sivrihisar'da 1951 yılında dünyaya gelmişim. Yıl ve ay kesin belli değil ama tahmini olarak ben 10 Aralık'ta dünyaya geldiğimi kabul ettim. Çünkü 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü, sevdiğim bir gün, anlamlı bir gün. Çocukluğum ve ilk gençliğim Sivrihisar'da geçti. İlk ve ortaokul eğitimimi Sivrihisar'da, lise eğitimimi Eskişehir Atatürk Lisesi'ne aldıktan sonra Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü Resim İş Bölümüne kaydoldum. Efsane hocalardan eğitim aldıktan sonra 1972'de mezun oldum. 72'den 1980'e kadar öğretmen olarak, 81'e kadar öğretmen olarak görev yaptım Türkiye'nin çeşitli yerlerinde. O günden bugüne heykeltıraş olarak çalışmalarımı sürdürüyorum. Ama öğretmenlik mesleğimi, esas mesleğim benim öğretmenlik, unutmuş değilim. Üniversitelerde, liselerde çeşitli konferanslar, çeşitli atölye çalışmaları yapıyorum. Atölyemde anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite öğrencileriyle atölye çalışması yapıyorum. TED Ankara Koleji İncek'teki olağanüstü kampüsüne taşındıktan sonraki mimarları çok yetenekli, çok başarılı insanlar, çağdaş, uygar bir kampüs kurdular ve yapı yaptılar. Buna çok küçük bir katkıda bulunmak için okul yönetiminden bana bir teklif geldi. Okulumuzun bir Atatürk anıtı eksik, onu tamamlayabilir miyiz diye. Ben de bu konuda çalışmalara başladım. Şu anda okulun girişinde, duvarın dibinde yer alan Atatürk ve Gençlik Anıtı'nı 2015 yılında çalışmaya başladım. Atatürk ve Gençlik Anıtı 2015 yılının 19 Mayıs'ında anlamlı bir günde açılışı yapıldı. Büyük bir coşkuyla, büyük bir katılımla. Tek başına dikilen bir heykel yerine, işte Atatürk figürü yerine bir kompozisyon hazırladım ben. Bu kompozisyonun içinde Yükseklik yaklaşık olarak 5 metre bayrakla birlikte Atatürk'ümüz yer almaktadır. Bir tarafında genç erkek, bir tarafında genç kız, Atatürk'ün hemen yanında önde de bir kız çocuğu yer alır anıtta. Atatürk yürüyüş halindedir. Gençlerle birlikte, çocukla birlikte yürüyüş halinde bir anıt planladım. Gencin elinde özgürlük ve bağımsızlığımızı sembolize eden, simgeleyen bayrak var. Genç kızın elinde bilimi ve sanatı ve uygarlığı temsil eden bir kitap ve okulun sönmez meşalesini taşımaktadır. Önde yer alan çocuk tüm bunlara destek olarak Atatürk'e hoş geldin demek üzere geleceğe doğru yürüyen umutla, sevgiyle, kardeşlikle, barışla onu simgeleyen çiçekler tutmaktadır genç kızımız. Gençlerimizin, çocuklarımızın benim yaptığım Atatürk ve gençlik anıtı, yürüyüş anıtını canlandırmaları onların ömür boyu unutamayacakları bir anı olarak kalacaktır kendileri açısından. Etkinlik açısından da çocukların göğüslerini gererek işte biz Atatürk'ü canlandırdık, Cumhuriyeti canlandırdık, bayrağımızı yüceltiyoruz, okulumuzun sembolü aydınlığın, bilginin sembolü meşaleyi yüceltiyoruz. Elimizde çiçeklerle geleceğe, özgürlüğe, barışa, kardeşliğe yürüyoruz temasını işlemeleri benim de gözlerim yaşarmasına neden oldu. Rölyefin temasına gelince, konusuna gelince öyle sanıyorum Türkiye'nin ya da Ankara'nın ya da benim diyelim yaptığım en büyük boyutlu, en uzun bir rölyef çalışması. Yaklaşık 6 parçada çalıştık çünkü atölye olanaklarına sığmadı. 25 metrelik atölyeme sığmadı rölyef. Parça parça çalıştık. Başlangıcı ve bitişi iki sloganladır. Biz meşaleyiz diye başlar. Rölyef bir biz meşaleyiz diye başlar. 60 metre bir ırmak gibi, bir akarsu gibi aktıktan sonra, günümüze ulaştıktan sonra biz geleceğiz diye bir çocuk, kız ve erkek çocuk güler yüzle geleceğe bakmaktadır. Kurucu ve kurtarıcımız Büyük Atatürk, rölyefin ilk bölümünde daha kıyafet devrimi olmamış, işte eğitim devrimi olmamış, öğrencilerle birlikte görünüyor ve bunların pek çoğu belgesel bir çalışmadır. Yani fotoğraflardan, belgesel fotoğraflardan yararlanarak geleceğe bir miras bırakmak için, sosyal hafızaya, toplumsal hafızaya bir bilgi aktarmak için böyle düşündüm. Tabii bu arada sanatçı olarak benim yorumlarım da var ara ara rölyefin içinde. Bu arada tabii büyük eğitimci ışıklar içinde uyusun, Mustafa Necati var. Mustafa Necati ile birlikte eğitim emekçileri ve önderleri var. Onların portreleri yer almaktadır. Daha sonra 1928'de kurulan, Atatürk'ün talimatıyla ve teşvikiyle kurulan TED Eğitim Kurumu'nun ana binası, eski binalarının tarihi fotoğraflarını canlandırdığım bölümleri var. Ve bundan sonraki gelişmeler günümüze doğru yavaş yavaş artık Türk eğitiminin TED Koleji ile birlikte geleceğe nasıl adım attığını, nasıl yol aldığını anlatır durumdadır ve dediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi hepsi belgeseldir. Örnek olarak TED Koleji'nin spor çalışmaları, kültürel çalışmaları, bayram kutlamaları, 19 Mayıs kutlamaları, 23 Nisan kutlamaları, o törenlerdeki çocukların ve gençlerin heyecanı, tüm bu heyecanlar bana da heyecan katarak bu eğitim, öğretim, Cumhuriyet ırmağının bir parçası olarak sürdü gitti ve günümüze kadar taşındı. Bilimsel eğitim, çağdaş eğitim, karma eğitim, laik eğitim ve sonuçta bir kız ve bir erkek öğrencinin gülümseyen yüzüyle geleceğe bakarak büyük portreyle "Biz geleceğiz" sloganıyla rölyefe şimdilik nokta koyduk ve gelecekte daha iyiler yapılacak diye genç sanatçılar tarafından umuyorum. Ben bir eğitimciyim, bir öğretmenim, öğretmen sanatçıyım. Eğitimciler geleceğe yüzlerce, binlerce yıl sonrasına katkıda bulunurlar. Ve pek çok büyük önder ve işte yol gösterici eğitimcidir, öğretmendir. O bakımdan böyle bir çalışma TED Koleji'nin anıtı ve rölyefi sanatçı olarak beni çok etkiledi. Eşimle birlikte, tabii eşim de resim öğretmenidir. Onun da katkıları var bu çalışmada. Birlikte çalıştık. Bu heyecanı hem okul yönetimiyle hem öğrencilerle, öğrencilerin pek çoğu rölyefin kil aşamasında atölyeme geldiler. Hatta onların bir kısmına buyurun siz de çalışın çocuklar dedim. Onların yaptığı çalışmayı hiç dokunmadım, bozmadım. Aynen kalıba aldık. El izleri, parmak izleri o heykelde yer almaktadır. Öyle sanıyorum gelecekte o çocuklar işte okula gidip döndüklerinde aa bu kısmı biz çalıştık, ben çalıştım diyecekler. Bundan 10 yıl, 20 yıl, 50 yıl sonra ya da torunlarına anlatacaklar. Bunlar çok önemli sembollerdir.
TED Koleji ile iftihar ediyoruz her şeyden önce. Çünkü TED, Atatürk'ün kurduğu TED amacına ulaştı ve bu amacı da aşacak, öyle sanıyorum. Bir Ankaralı olarak TED okulunun örnek alınarak onlarca, yüzlerce, binlercesinin Türkiye'de yayılmasını arzu ediyorum ben. Eğitimiyle, kalitesiyle, niteliğiyle, eğitim öğretimiyle, bilgisiyle, dürüstlüğüyle, her şeyiyle umarım bütün Türkiye'de eğitim öğretim TED okulundaki olduğu gibi çağdaş, laik, uygar ve geleceğe kendisini hazırlayan, ülkesini hazırlayan bir yuvaya dönüşür.